Çok kıymetli vatandaşlarımız, ne yazık ki bu sabah ülkemiz adına çok acı bir güne uyandık. Ee, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat sıfır dört on yedide meydana gelen yedi nokta dört büyüklüğündeki deprem e, bütün coğrafyayı etkilemiş ve on ilimizde yoğun bir biçimde hissedilmiştir. Ve ne yazık ki can ve mal kaybına yol açmıştır. Ee, öncelikle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Enkaz altında kalan vatandaşlarımızın da bir an evvel yaşama e, tekrar tutunmalarına e, dönük temennilerde bulunuyoruz. Tabii depremin etkili olduğu iller Kahramanmaraş, Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya, Adana ve Mersin'deki bütün vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında depremin seviyesi dördüncü seviye olarak ilan edilmiştir. Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla arama kurtarma alanında da uluslararası yardım çağrısı yapılmıştır. Bu büyük bir felakettir ve tüm Türkiye'mizin tüm kurumlarıyla hep birlikte bütün halinde hareket etmesi gerekmektedir. E, bu kapsamda afetin tepe yönetimi olan AFAD teşkilatımızla her saniye işbirliği içerisinde koordineli bir biçimde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün burada bir arada olduğumuz ilçe belediye başkanlarımızla sabahın erken saatlerinden itibaren ortak çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Tabii aynı anda AFAD merkezinde de e, burayla koordineli olan ekiplerimiz orada e, süreci devam ettirmekte ve yürütmektedirler. Tabii İstanbul olarak neler yapabileceğimizi e, ele aldık, çalışıyoruz. Elbette bu süreç içerisinde mümkün olduğu ya da ihtiyaç duyduğumuz her anda sizlerle bilgi paylaşımına ve bütün vatandaşlarımızla, özellikle İstanbullu hemşerilerimizle nasıl koordineli çalışabileceğimize dair açıklamalarımız da devam edecektir. İstanbul'un ilçe belediyeleri bütün ekip ekipmanları ve personeliyle de sürece katkı sunma konusunda en üst seviyede alarma geçmiş durumdadırlar.
bütün e, ekipleriyle birlikte lojistik katkılarını deprem bölgesine e, ama AFAD organizasyonuyla e, ama kendi imkanlarıyla e, deprem bölgesine gönderme konusunda da harekete geçtiklerini tekrar belirtmek istiyorum. Tabii felaket bölgesinin çok geniş bir coğrafyaya yayılması e, elimizdeki tüm imkanlarımızı zorlayarak e, bölgeye ciddi katkılarda bulunmamız e, gerektiğinin de farkındayız. Daha önce de söylediğim gibi e, bu konuda AFAD'ı e, merkeze koyuyor ve kendileriyle koordineli çalışıyoruz. Şu ana kadar e, üç yüz on bir personelimiz e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ki yoğunluklu arama kurtarma e, ekibi olarak bölgeye sevk edilmiştir. Tabii önceliğimizin ilk saatler itibariyle arama kurtarma olduğunu da e, tekrar ifade edeyim. E, hava yoluyla bölgeye intikali sağlanacaktır. Bunun yanı sıra bazı desteklerimizi de belirtmek isterim. E, dediğim gibi e, yoğunluklu bir biçimde arama kurtarma ekibi olmak üzere üç yüz on bir personelimiz e, bölgeye gönderildi. yirmi iş makinasını yine bölgeye sevk ediyoruz. Bunun içerisinde kar küreme araçlarından eskavatörlere, e, hafriyat kamyonlarından e, bir kısım ihtiyaç duyulacak e, araçları yollamaya başladık. E, yine destek hizmetlerimizin e, özellikle e, yemek tırımızın, yani yemek üretim tırımızın ki altı bin e, öğün e, bir anda çıkartabilecek kapasiteye sahip, yine mobil fırınımızı da, o da on beş bin ekmek kapasitesine sahip mobil fırınımızı da e, bölgeye sevk ediyoruz. Tabii yatakhane araçlarımız var ve diğer e, acil e, sürece katkı sunacak olan, e, su ihtiyacını karşılayacak olan tırlarımız var. E, gönderdiğimiz araçların içerisinde e, yüz kırk kabin mobil V C e, ihtiyacı için e, yirmi konteyner yolluyoruz. kırk iki kabin mobil duş ihtiyacı için altı konteyner yolluyoruz. Bunun dışında yine uyku tulumu, battaniye gibi e, ihtiyaç kalemlerini de hep birlikte koordineli bir biçimde e, bölgeye ulaştırıyoruz. Ama dediğim gibi bunlar ilk aşamada arama kurtarma e, amaçlı bir e, ihtiyaç listesi üzerinden hareketle e, organize olduk. Zaman içerisinde oluşacak katkılar ya da e, AFAD tarafından belirlenen eksiklerle ilgili hem kendi imkanlarımızla en üst seviyede İstanbul halkı adına e, bölgede olacağız.
E, ve aynı zamanda e, şunu da ifade edeyim, e, sadece e, kurumlarımızın katkılarıyla değil, zaman içerisinde tabii ki vatandaşlarımızın da katkılarını e, organize etmek ve sevk etme konusunda hem ilçe belediyeleri hem de Büyükşehir Belediyesi olarak süreci e, yönetiyor olacağız. E, tabii AFAD e, şu anda e, yollanan birçok e, ihtiyaç listesiyle ilgili ilk etapta e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bizleri e, Hatay ilimizle eşleştirmiştir ve Hatay'la koordineli e, çalışıyoruz. E, o da son bilgi olarak paylaşmış olayım. E, burada şunu söylemek gerekiyor, tekrar ifade edeyim. Bu büyük bir e, afettir, büyük bir seferberlik sürecidir. E, biz e, hepinizin malumu yakın zamanda bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin yıllarında e, Gölcük ve Düzce depremlerinde e, çok sıkıntılı günleri, ayları, hatta yılları hep birlikte yaşadık. Milletçe sıkıntıların üstesinden e, geldik ve gelmek zorundayız. Bu konuda işbirliğini, ortak aklı, bir arada düşünmeyi, amasız fakatsız bir araya gelebilmeyi ve ülkemizin bu zor günlerinde hep birlikte aşabilmeyi başarmalıyız. Bu konuda da e, kararlı bir duruşla kol kola omuz omuza çalışacağımızı bütün vatandaşlarımıza e, duyurmak isterim. E, hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun, Allah yardımcımız olsun. E, bu zor zaman dilimi içerisinde yüksek dayanışmayla e, bu zor zamanları aşacağımıza inanıyorum. Tabii bugün İstanbul halkına e, özellikle e, şunu ifade edeyim. Elbette iş günü hepimizin işi var. Bir yandan memleketimizin bu zor anına yetişme, oradaki yakınlarımızın yanına ulaşma konusunda e, çabalar olacak. E, lütfen e, telaşa kapılmadan e, zamanı iyi kullanarak dayanışma içerisinde olalım ki bugün İstanbul'da özellikle iki gün üç gün boyunca sürecek olan yoğun kar yağışının da olduğunu lütfen unutmayalım. E, o bakımdan e, uyarıları dikkate alarak organize bir biçimde hareket etmenin de e, her vatandaşımıza e, uyarısını yapmayı ben bir borç biliyorum. Tekrar başımız sağ olsun, gözümüz kulağımız bölgede, ekiplerimiz orada, bütün ekiplerimizin koordine olacağı bir koordinasyon merkezini de kendi içimizde bölgede koordine ettiğimizi de buradan belirtelim. En yakın zamanda da yine e, bizlerin e, ortak kararıyla bölgede hangi ihtiyaç duyulduğu noktada nasıl olmamız gerekiyorsa da hem bizler hem diğer belediye başkanı arkadaşlarım bölgede bulunma konusunda da bir planlama yapacağımızı ifade ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun.